Selamlar, sevgiler. Refik Korkmaz eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim Zehra Güney ben. Şiir ödemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri 3. modülü Refik Korkmaz hocamızın 28 yılda geliştirdiği Refik Korkmaz eğitimlerinin temelini oluşturan mitolojik altyapıyı öğretir. Homeros ve Homeros'un çok önemli iki destanı İlyada ve Odysseia. İlyada destanı kadının hamilelik sürecini anlatır. Odysseia ise bebek doğduktan sonra dünyayı dolaşıp evine geri dönüş serüvenini anlatır. Bu sembollerin anlamı nedir? Bunlarla Refik Korkmaz eğitimlerinde nasıl çalışırız? Ne gibi faydalarını görürüz? Hangi alanlarda çalışırız? Gılgamış Destanı, Ölümsüzlük Otu, Musa Peygamber ve Hızır Aleyhisselam'ın karşılaşması. Zamanın önemi, 3. 4. 5. 6. boyutların önemi ve anlamı. Biz şu anda hangi boyutta yaşıyoruz? Bizim yaşadıklarımız hangi boyutta kayıtlı? Onları oradan kendi boyutumuza getirip dönüştürmeye izin veriliyor mu? Veriliyorsa neden veriliyor? Eğer ki ruhlarımıza şifaya vesile olmayı öğretiyorsak bunun şartları nedir? Hangi ruhlar şifaya vesile olabilirler? Frekansımızı yüksek tutmanın, yüksek frekansta olmanın önemi nedir? Tüm bunları ve daha fazlasını 3. modülde öğreniyorsunuz. Refik Korkmaz eğitimleri 1. 2. 3. modül eğitimini benden Ankara'da yüz yüze, tüm dünyada online olarak almak isterseniz telefon numaram 0532 164 61 13. Selamlar, sevgiler.